Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Vahiy ve İnsan başlıklı sohbetlerimizin bugün bir yenisini icra ediyoruz. Konumuz A'la Suresi. Kur'an-ı Kerim'de diziliş itibariyle 87. sırada yer alan bir sure. Sureyi okurken yani programda ne konuşalım diye bakarken şu konular zihnimde çalkalandı. Tabii olayın birkaç boyutu var. Bunlardan bir tarafı ilahi boyut, Cenab-ı Hak tarafından olayın perspektifi. Öte taraftan Kur'an'ın muhatapları, müşrikler bir başka taraf. Bir de tabii burada vahyi insanlara ileten Peygamber aleyhissalatü vesselam var. Üçüncü boyutta orası. Şimdi muhataplar kendi şartları dahilinde akıllarına geldiği gibi davranıyorlar. Yani bir hayatları var onların. Bu hayatlarının orta yerine yeni bir anlayış geliyor. Vahiy inmek suretiyle. Bu anlayışa karşı kendi toplumsal ve bireysel reflekslerini ortaya koyuyorlar. Fakat vahyin önemli tarafı Peygamber aleyhissalatü vesselam o vahyi insanlara ileten taraf olması dolayısıyla bizatihi müşriklerle yüz yüze, karşı karşıya olan da kendisi. Müşriklerin kendi tavırları gereği ortaya koydukları Hazreti Peygamber'in işini zorlaştırıcı bütün sıkıntılar Hazreti Peygamber'in şahsında karşılık buluyor. Şimdi bunun tabii ki empati yaparak algılanması önemli bir şey. Yani Peygamber insanlara bu vahyi iletirken hangi haleti ruhiye içerisindeydi? Bunu anlamamız lazım. Kendi yaşadığımız şartlar dahilinde baktığımızda Allah'ın dinini insanlara ne kadar anlatma eğilimi gösteriyoruz, çabası gösteriyoruz. Bir buna bakmak lazım. Zorluklarla karşılaştığımızda ne yapıyoruz? Buna bakmak lazım.
Zorlandığımızda mesela bir kenara kendimizi atabiliyoruz. Yani şunu yapmak durumunda kalmıyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her halükarda görevini yapmak zorunda. Çünkü elçi olarak seçilmiş. Biz sıkıştığımız yerde yan çizebiliriz, vazgeçebiliriz. Zorlandığımız yerde bırakabiliriz işi. Ama peygamberin böyle bir lüksü yok. O görevlendirilmiş ve sonuna kadar gitmek zorunda. Bunu anlarsak sanırım Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı zorlukları nasıl hallettiğine dair bir fikir geliştirebiliriz. A'la suresi okunuşta baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın bir şekilde Yaradan Rab vasfını farklı anlatım biçimiyle ortaya koyduğu surelerden bir tanesi. Yani Allah yaratıcılığındaki incelikleri tek başına ilah edinilmesi noktasında tercih sebebi olarak insanların görmesini istiyor. Yani öyle bir ilah ki yaratan Rab ve yarattığı şeyler, şimdi ayetleri okuduğumuzda ortaya koyacağız bazı şeyleri. Öyle yani hiçbir varlığın Allah'tan başka hiçbir varlığın yapamayacağı şeyler. Öyleyse kulun Allah'ın uluhiyetini kabul etmesi, rububiyetini kabul etmesi, ona teslim olması gerekir. Bugünkü şartlarda baktığımızda işte insanlar deist oluyor, ateist oluyor falan deniliyor ya. Bu tabii ki tamamıyla eğitim sistemiyle alakalı bir şey. Aileler kendilerine dayatılan hayat anlayışı çerçevesinde ne kadar çocuklarını ateşten kurtarabilecek şekilde gayret ederler bilemeyiz ama çok azınlık tabii ki çocuklarını ateşten kurtarabilmek için gayret içerisinde olabiliyor. Geri kalan Saldım çayıra, Mevlam kayıra anlayışıyla çocuklarını ortamın içerisine bırakıveriyorlar. Şimdi bu okuyacağımız ayetlerden hareketle eğitim sistemi içerisinde var olan bazı şeylerin revize edilmesi, sonrasında bu işte deist, ateist olmaların önüne geçebilecek bir anlayış geliştirilebilir. İnşallah konuşmanın içerisinde onlarla ilgili bilgi vereceğim. Bakalım Allah Azze ve Celle bu sure ile birlikte nasıl bir hakikat daveti gerçekleştirmiş. Kendisinden başka ilah olmayışına insanları nasıl çağırmış? Hep birlikte görelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbihisme rabbikel a'la. Yüce Rabbinin ismini her şeyden tenzih et. Yani müşrik Araplar Allah'ı ortakları olan varlık olarak kabul ettikleri için Allah'ın şanına yakışmayacak vasıfları Allah'a izafe ediyorlardı. Cenab-ı Hak diyor ki Rabbini, ismini tenzih et. Sen Rabbin yücedir çünkü. Namazlardaki, rükûlardaki Sübhane Rabbiyel Azim ve Sübhane Rabbiyel A'la tesbihatının Kur'an'daki dayanaklarından birisidir bu. Sebbih isme Rabbikel A'la. Ne diyoruz secdede? Sübhane Rabbiyel A'la. Hazreti Peygamber bu ayetleri rükûda ve secdede tesbih olarak zikredin demiş. Şimdi bu Rab, yüce olan Rab, niçin rububiyet sıfatı burada geçiyor? Ayetlerle beraber düşündüğümüzde bunu çok net anlıyoruz. Ellezî, o yüce Rab, halaka, yarattı ve sevva ve tesviye etti. Yani hayatını sürdürebilecek şekle büründürdü.
Bir çocuk ana rahminde iki hücreden birleşerek başlayan serüvenle ne oluyor? Bir bedene sahip oluyor. Kendisine Allah tarafından ruh üfleniyor. Böylece Cenab-ı Hak tarafından yaratılış aşamaları birer birer gerçekleştiriliyor. Yani seviyesi sürekli artırılmak suretiyle ne yapılıyor? Yaratılış mükemmelleştiriliyor. Konuyla alakalı eğitim sisteminde mesela ortaokulda falan okutulan bazı bilgiler var. İşte hücrenin yapısı, terliksi hayvan, amip, tek hücreli canlılar falan diye. Orada dikkat edilirse hücrenin yapısı incelenir. Hücrenin işte bir zarının olduğu, efendim işte içerisinde bir hücre sıvısının olduğu, efendim içerisinde bir çekirdeğin olduğu, mitokondrinin olduğu veya daha başka o küçücük hücrenin içerisinde parçacıkların olduğu biyoloji dersinde öğretilir. Şimdi bakıyorsunuz, bütün hücreler birbirinin aynısı. Ve bu hücreler bir araya geldiklerinde, mesela insan bünyesinde düşünün, her biri kendi müstakil çalışmasını devam ettirirken, bütüncül bir hayatın, yani bedensel faaliyetlerin de cereyan etmesi için gereken enerjiyi ve eylemleri beraberinde yapıyorlar. Şöyle düşünün, bir et parçasını alın elinize, kesin onu şöyle, içinden damar göreceksinizdir. O damarın işte kılcal bölümleri olacaktır. O kılcal bölümler damara işte kan vasıtasıyla oksijen ve enerji taşıyacaktır. Fakat kılcal damarlar her bir hücreye tek tek gitmez. Hücreler birbirlerine yapışıktır. Bir arada dokuları meydana getirirler. Mesela kas dokusu, kemik dokusu vesaire diyoruz ya, kıkırdak dokusu.
İlk kılcal damardan besini alan, oksijeni alan hücre, daha sonra kılcal damara bitişik olmayan hücrelere, onların ihtiyaçları kadar nasıl onu iletiyor? Hangi akılla yapıyor bunu? Bu bilgiyi nereden aldı? Böyle bir şey yapması gerektiği bilgisini nereden aldı? Detaylara indiğiniz zaman o küçücük işte insanın ne kadar hücresi var bilmem ne sayısının 10 üzeri 27 katı diyor. Bu kadar hücresi var insanoğlunun. Bunların hepsi aynı akla sahip. Bunun kendi başına olması mümkün mü? Değil. Halaka ve sevva. Yarattı ve o hayatını sürdüreceği bilgileri, yapıyı, gerekli malzemeyi ona verdi Allah. Daha neler anlatılabilir? Ne kadar enerjiye ihtiyacı olduğunu nereden biliyor? O içerisindeki enerji kaynağı kendisini hayatta tutabilmek için hangi bilgiyle o hücreyi ayakta tutabilecek kadar enerjiyi üretiyor? İnin detaylara, çekirdek, çekirdeğin etrafındaki zar vesaire, bütün hepsini tek tek bir sürü anlatılacak şey bulursunuz. Şimdi bunu insanlara Allah'tan azade bir biçimde anlatırsanız, insanlar Allah'ı onu yaratan olarak tefekkür etmeyecekleri için Allah hakkındaki bilgileri soyut kalır. Ama siz bunu yaratan Rabbin Allah olduğunu ve vücudunuzdaki, sizin vücudunuzu bırakın, başka insanların vücutları, başka canlıların vücutları, oralardaki bütün hücrelerin nasıl oluyor da hepsi aynı faaliyetleri yapıyor. Aynı telden çalıyorlar. Ayrı ayrı telden çalmıyorlar. İşte bunun bir yaratan Rabb'a bağlanması gerektiği anlayışı ortaya çıkar. Bunu böyle anlatırsanız çocuklara o zaman eşya, varlık, insan, Allah ilişkisini doğru bir biçimde ortaya koymuş olursunuz. Bugünkü gibi zırt pırt ateist oldu, deist oldu diye bir takım absürtlüklerle karşılaşmazsınız. Atom mesela. Daha atomun sırlarına insanoğlu vakıf olalı kaç gün oldu? Deniliyor ki atomun içindeki elektronlar bir istikamette dönüyor böyle. Sonra ne oluyorsa tersi istikamette dönmeye başlıyor. Sonra ne oluyorsa yeniden eski istikametinde dönmeye başlıyor. Bunu o küçücük bilmem ne kadar büyüten mikroskobun altına koyduğunuzda göreceğiniz varlığın içindeki o hareketliliği yaratan bir güç olması gerekmez mi? Nasıl insan bunları gördükten sonra ateist ya da deist olabilir? Ha, bunları tamamen soyutlarsınız. Hücrenin zarı var, içinde işte plazması var, onun içinde çekirdeği var, efendim mitokondrisi var, şunu var, bunu var dersiniz, anlatırsınız. Sanki kendi başına olmuş gibi bir şekilde anlatırsınız. Onu yaratan Rabb'i es geçtiğiniz zaman insanlar onu düşünmezler. Ama düşündürecek şekilde anlatırsanız o zaman yaratan Rabb'i düşündükleri için ateist, deist olma konusunda düşünürler. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Bediüzzaman Said Nursi'nin risalelerini okumuşsanız gördüğünüz gerçeklik şudur. Bir ateizm karşıtı savunu vardır orada. Bütün bir mevcudat kullanılmak suretiyle Allah'ın varlığı anlatılır risalelerde. Bugün o günkü başlatılan düşünce, yani insanları dinsizleştirme düşüncesi gelebileceği seviyeye geldi. Fakat o başlangıçta işte bu ateizme, dinsizliğe karşı yapılan mücadele sürdürülmesi gereken boyutta sürdürülmedi. Risaleleri sadece okudular insanlar.
Toplumun dinsizliğe doğru kayışına engel olamadılar. Bu demek ki başlangıçta ortaya konulan çabanın sağlıklı okunmadığı kanaatini bizde düşündürüyor. Bir dönem mesela böyle işte videolar falan çekildi. Yaratılışla alakalı falan. Onlar da bence tam yeterli olmadı. Anlatım güzeldi ama anlatımı planlayıp yapanlar daha sonradan başka mecralara akınca o da çok sağlıklı kalmadı. Burada işte Milli Eğitim Bakanlığı, eğitim oradan düzenlendiği için söylüyorum. Şöyle yapabilir. Efendim işte bulutlar var. Derslerde bulutlardan bahsediliyor. Deniliyor ki işte kümülüs, nimbüs, atmosfer, stratosfer falan bunlar öğretiliyor. Ama yağmuru kimin yağdırdığını siz eğer bu bulutlar konusunda anlatmazsanız o zaman bulutları muallakta birer varlık olarak, soyut birer varlık olarak anlatmış olursunuz. Allah hakkında düşünülmesi gereken gerekli düşünce oluşmadığı için de çocuklar ateist, deist olur. Eğitim sistemi yeniden gözden geçirilmeli. Bunlar derslerde anlatılırken Allah'la ilişkisi ortaya konmalı ki, hani hep diyoruz ya, bizim dinimizin ilk emri oku diyoruz ya, sadece oku değil aslında. Yaradan Rab adına oku. Yaradan Rab adıyla oku. Yaradan Rab adına okursan o zaman hücreyi doğru anlarsın. O zaman efendim atomu doğru anlarsın. O zaman yaratılmış evreni doğru anlarsın. Güneş sistemini düşünün. Hasen'in vücudundaki hücrelerin oluşturduğu sistem, ha güneş sistemi, hiç farkı yok. Allah'ın yaratması açısından hiç farkı yok. Öyleyse okuyuşumuzu düzelteceğiz. Yaradan Rabbin adıyla, Yaradan Rabbin adına okuyacağız. O zaman hücrenin yaratanını gözden kaçırmayız. Atomun yaratanını gözden kaçırmayız. Ve doğru anlayışı bunun üzerine bina ederiz.
Vellezî kaddera fehedâ. Bak, takdir etti ve yolunu da gösterdi. Nasıl yapması gerektiğini, nasıl yaşaması gerektiğini. Diyor ya Allah, biz o gökteki baktığınız bütün cisimlerin yörüngelerini tayin ettik. Ve kullün fi felekin yesbahun. Onların her birisi bir yörüngede döner dururlar. Bugün inceliyoruz, görüyoruz ki o yörünge de aynı yerde değilmiş. Bütün bir evren bir mecrada akıp gidiyormuş böyle. Ya bunları yeni yeni keşfediyoruz. İşte mesela bu vellezî kaddera, takdir etti. Hücrenin nasıl olması gerektiğini belirledi. O hücre Allah'ın belirlediği esaslar dahilinde oluştu ve Allah'ın belirlediği esaslar dahilinde hayatını sürdürüyor. Şimdi işin aslına bakarsak, ben hiçbir hücrenin yandaki hücreyi baz alarak hayat sürdüğünü sanmıyorum. Ancak yaratılışı itibariyle o yandaki hücreyle bağlantı mecburiyetleri onların yandaki hücrelerle birlikte yaşamasını zorunlu hale getiriyor. İnsanoğlunun hayatı da öyle. Bakın, biz de aslında hep bağlantısız bir hayat anlayışı içerisinde yaşama durumundayız. Ama hayatımızı sürdürmek için yanımızdakilerle irtibatlı olmak mecburiyetindeyiz. Tek başımıza hayatımızı sürdürebilir bir yapımız yok. Tıpkı hücrelerimiz gibi, atom gibi, güneş sistemi gibi. Evet, Allah işte o hücrenin çekirdeğinin nasıl faaliyet göstereceğini, etrafındaki plazmanın ne yapacağını, efendim hücre zarının görevlerinin ne olduğunu, hepsini o hücrenin kendisine öğretti. Biz onu ancak mikroskopta görüyoruz. Ama o hücre, o kendisini o şekilde yaratan ve öğretenin emrinin dışına asla çıkmayı düşünmedi ve düşünmüyor da.
Bütün bilgiler, yani o bir hücreli, bir hücrenin içerisindeki faaliyetlerin bilgileri o hücrenin içerisine kim tarafından yerleştirildi? O görevini yapmayı nereden öğrendi? Hangi bilgiyle yapıyor? Hangi eğitimi aldı? Bunun yazılımı ne? Değil mi? Kaddera, takdir etti, feheda. Ve nasıl yaşaması gerektiğinin yolunu ona gösterdi. Tıpkı bizi yaratıp da nasıl yaşamamız gerektiğine dair yolumuzu gösterdiği gibi. Dedi ki beni tanıyacaksın. Eğer beni tanımazsan bu hidayet olmaz, dalalet olur. Yanlışa gidersin yani. Sonu kötü olan bir akıbete doğru gidersin. Yanarsın yani. Ama benim öğrettiklerimi şayet yaparsan, hidayeti tercih edersen sonunda bana gelirsin. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. İkisi de Allah'a varır. Mümin de kafir de. Ama mümin Allah'ı ayrıldığı noktada bulur. Aynı ile vaki, kafir ayrıldığı noktada bulamaz. Allah inna lillah noktasında yarattığında kulunu merhametiyle, rahmaniyetiyle, rahimiyetiyle oradan yola salar, sırat-ı müstakim üzere gitmesini ister. Sırat-ı müstakim üzere gittiğinde Allah'ı rahimiyetiyle bulur kul. Ama öte taraftan rahmaniyetiyle, rahimiyetiyle, her şeyiyle yolun başına koyduğu kafir yolu şaşırır. Sonunda Allah onu bulur. O Allah'ı bulamaz da Allah onu bulur ama merhametiyle bulmaz, gazabıyla bulur. Evet. A'la suresini okuyoruz. 1, 2, 3 ayet okumuş olduk. Yaklaşık yarım saatlik bir süre oldu. Çok fazla uzatmayalım inşallah. Bu surenin geri kalan kısmını haftaya cumartesi günü Allah bize ömür verirse inşallah okumaya devam edelim. Evet, Mekke'de inen bu sure Mekkeli müşriklere o günün şartlarında tıbbi gerçeklikler itibariyle Efendim fizik, kimya gerçekleri itibariyle bugünkülerin vakıf olamayacağı kadar bir bilgiye sahip, vakıf olacağı kadar bir bilgiye sahip değillerdi. Ama en azından baktıklarında şu ayetlerdeki kaba anlatımlarla Allah'ın ne demek istediğini anlıyorlardı. Çünkü Allah anlaşılmayan bir kitap indirmez. Ve sonuç, konuşmanın başında söyledim. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu işin çilesini çeken, mihnetini çeken birisi olarak kafirlerle korakor mücadele etti. Allah ona 21. senede bu Mekke'de karşı duranların egemenliğini nasip etti. Efendim Cenab-ı Hak fehmi Kur'aniyemizi artırsın inşallah. Biz hafta içi pazartesiden cumaya kadar saat 9'da Birlik FM TV olarak radyo yayınımızı yaparken yine buradan, bu sayfadan canlı yayınımızı açıyoruz. Cumartesi günleri soru almıyoruz. Çünkü ben tek başıma programı yönetmek durumunda kalıyorum. Hafta içi rejide arkadaşlar oluyor program yönetiminde. Onlar soruları alıyorlar. Soruları da cevaplayabiliyoruz orada. Cenab-ı Hak istikametimizi düzeltsin inşallah. Kendi rızası doğrultusunda hayatı yaşamayı bizim için bahtiyarlık vesilesi kılsın. Çoluğumuzu çocuğumuzu küfrün, nifakın şerlerinden emin eylesin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.